Selam millet. Bugün sizlere yepyeni bir top on anime listesi getirdim. İçinde kıyamet sonrası oteller de var, samuray efsaneleri de, hatta ayda geçen bilim kurgular bile var. Yani anlayacağınız liste epey karışık. Ama bir o kadar da bomba diyelim. Eğer hangi animeyi izlesem diye düşünüyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. on numarayla listeye Devil May Cry giriyor. Oyun dünyasının efsane ismi Dante'yi bilmeyen yoktur. İşte bu karizmatik iblis avcısı anime dünyasına da adım attı. Devil May Cry animesinde Dante hem ölümcül iblislerle savaşıyor hem de insanlara yardım ediyor. Ama tabii ki bunu yaparken o kendine has umursamaz tavrını hiç bırakmıyor. Stilize dövüş sahneleri, karanlık atmosferi ve Dante'nin cool hareketleriyle izlerken mest oluyorsunuz. Kısacası hem aksiyon hem de gotik hava seviyorsanız burası sizin durak. dokuz numara Apocalypse Hotel. Şimdi düşünün, kıyamet kopmuş, dünyada hayatta kalmayı başaran az sayıda insan kalmış ve bu insanlar gizemli bir otelde buluşuyor. İşte Apocalypse Hotel tam da böyle bir hikayeyi anlatıyor. Her bölümde daha garip olaylar yaşanıyor ve izleyici sürekli ne oluyor burada yahu diye merak ediyor. Hem psikolojik gerilim var hem de karakterlerin çaresizliği çok iyi yansıtılmış. Eğer kıyamet sonrası dünyaları seviyorsanız bu animeyi kaçırmayın. sekiz numarayla Zenshu. Sırada biraz farklı bir şey var. Zenshu daha felsefi bir anime. İzlerken bol bol düşünmeye hazırlanın çünkü hikaye insanın kimlik arayışını ve toplumla çatışmasını işliyor. Hani bazı animeler vardır ya, izledikten sonra aklınızda takılı kalır. İşte Zenshu tam olarak böyle. Görselliği, atmosferi ve ağır tempolu ilerleyişiyle biraz sabır istiyor ama karşılığında size bambaşka bir deneyim sunuyor. yedi. Yaiba Samurai Legend. Gelelim samuray severlere. Yaiba Samurai Legend, Japon kültürünü sevenler için tam bir ziyafet. Yaiba'nın yolculuğunu izlerken hem onun güçlenme hikayesine tanık oluyoruz hem de epik kılıç dövüşleri izliyoruz. Onur, sadakat ve samuray ruhu. Ne ararsanız var. Tarihsel atmosferiyle sizi içine çekiyor. Dövüş sahneleriyle de ekranın başına, yani sizi koltuğunuza çiviliyor. altı. Fate, Strange Fake. Fate evrenine hoş geldiniz ama bu sefer işler biraz farklı. Fate Strange Fake, sahte bir kutsal kase ritüeli üzerinden dönüyor. Yani burada hem gerçek hem de sahte kahraman ruhları savaşıyor. Düşünün, efsanevi kahramanlar sahte versiyonlarıyla kapışıyor. Hem görsel açıdan inanılmaz sahneler var hem de Fate serisinin sevdiğimiz mitolojik derinliği. Fate sevenler için kesinlikle ilaç gibi bir seri olduğunu söyleyebilirim. beş. Moonrise. Ay'a gitmeye hazır olun. Moonrise, insanlığın gelecekte Ay'daki yaşamını anlatıyor. Ama tabii ki olay sadece uzayda geçmekle kalmıyor. Dostluk, ihanet, özgürlük mücadelesi gibi evrensel temalar işleniyor.
Görsellik kısmı ise inanılmaz. Animasyon kalitesi sizi adeta ay yüzeyinde yürüyormuş gibi hissettiriyor. Bilim kurgu seviyorsanız kesinlikle bayılacağınıza eminim. dört. Lazarus. Geldik listemizin temposu hiç düşmeyen serilerinden birine, Lazarus. Burada ölümsüzlüğün sırrını arayan bir grup insanın macerasını izliyoruz. Ama tabii ki işin içinde sadece aksiyon yok. İnsanın açgözlülüğü, hırsı ve sınırları da işleniyor. Hızlı ilerleyen, bol çatışmalı ve düşündürücü bir seri arıyorsanız Lazarus tam size göre. üç. Kijin Gentoushou. Şimdi sizi Edo dönemine getiriyorum. Kijin Gentoushou, tarihi ve doğaüstü unsurları birleştiriyor. Bir samurayın doğaüstü varlıklara karşı verdiği mücadele anlatılıyor. Hem dramatik bir hikaye hem de büyüleyici bir atmosferi var. Japonya'nın geleneksel havasını sevenler için inanılmaz keyifli bir anime. iki. The Super Cube. Sıra geldi bilim kurgu ve gizemin mutlak birleşimine. The Super Cube, bir gün ortaya çıkan gizemli küpler insanlara olağanüstü güçler veriyor ama tabii ki bedava değil. Bu güçlerin büyük bedelleri var. Güç, sorumluluk ve insan doğası gibi temalarla dolu. Aynı zamanda aksiyon sahneleriyle de tempoyu hiç düşürmeyen bir seri. İzlerken sürekli ben o küpü alsam nasıl yapardım, ne yapardım, benim ne işime yarardı diye sürekli düşünüp durabilirsiniz. Ve geldik bir numaraya. Evet, işte zirve. To be Hero X. To be Hero X süper kahraman temasını alıyor ve bambaşka bir şekilde işliyor. Hem kahkahalarla güldürebilen hem de duygusal anlarıyla içinizi burkabilen bir anime. Renkli görselliği, çılgın karakterleri ve hiç beklemediğiniz sahneleriyle tam bir sürpriz kutusu gibi. Sıradan bir kahraman hikayesi değil. İzledikten sonra evet ya abi bu kesinlikle farklıydı diyeceğiniz türden bir anime. İşte birbirinden farklı on animeden bahsettik. Peki sizin favoriniz hangisi? İzlediyseniz bahsedin yorumlarda, izlemediyseniz acaba hangisi olacak? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Daha fazla anime listesi, öneri ve eğlenceli içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.